Birlikte Hardcore serisine başlıyoruz. Evet, şuradan koyun al sana gül. Al koyun sana gül. Gülümü sevmedi. Gel buraya. Nasıl gülümü sevmezsin? Neyse tamam, biz gidelim. Abluş, konuşmak ister misin?
Ne?
Konuşmak ister misin? Videodasın.
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Kulağımda kulaklık var ya, seni duyamıyorum düzgün.
Tamam. Şuradan gidelim. Ya da vazgeçtim, buradan gitmeyelim. Öf, nereye gitsek? Hangi yöne gitsek? Hangi yöne gitsek? Hangi yöne gitsek? Uf, nereye gitsek? Şuraya gidelim. Oh, köy var orada. Orada köy var. Orada köy var. Orada köy var. Ama köye gitmeden önce şunu bir atayım. Köyde demirci vardır inşallah. İnşallah köyde demirci vardır. Bakalım, var. Evet, çok iyi. Girelim demirciye, giremedim. Şöyle, o demir kılıç. 5 tane demir ve demir pantolon ve bot. Aa, bir tane daha demirci var. Bir tane daha demirci var. O çok iyi. Bir tane daha demirci var. Burada da demir kılıç var. Şunları alalım. Şöyle. Gel. Sen de gel. Hop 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 hop. Evet, çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Dur, orada şöyle var. Bu kadar şey varsa şurada da şu sandıklı evler var. Onlardan da vardır. Ya inek. Oyun kasıyor. Oyun kastı. Burada yok. Neresiydi orası ya?
Ama şey de var. Orası bu köyde var mı? Bilmiyorum. Bakıyorum burada mı? Burada oluyordu galiba. Olmuyormuş. Yok. Ha, geç şuradan hadi. Hoppa. Şimdi burası sürekli aynı yere girip duruyorum. Nerede orası? Orası nerede acaba? Şu yatağı da alalım. Tamam, yatağı aldım ama sorun olmaz herhalde. Hayır, hayır, domuz eti olmaz. Domuz eti olmaz. Ne diyorum? Bye bye arkadaşlar.